Şimdi bana diyebilirsiniz ki İrem Hanım, ne zaman biz bu video kanalında sizinle iyi hoş konuları konuşacağız? Yahu biraz eğlensek olmaz mı? Diyebilirsiniz ama hayatın içinden konularla birlikte biz devam edeceğiz. Çünkü ne yazık ki bazen zor durumda kaldığımız ve bir ya ne yapacağım, ne yapsam acaba ya da bunu neden yapamıyorum, neden kurtulamıyorum dediğimiz noktalar var. Bunun sebeplerini öğrenmek bile bize bir adım attıracak. Hal böyle olunca ben biraz daha bu konuları anlatayım, biraz daha bilinçlenelim, biraz daha farkındalıklı bir şekilde ilerleyelim istiyorum. Ancak sadece bu videoda da kalma lütfen. Birçok içeriğimiz var. Farklı farklı konular üzerinden, senin bizzat yaşamış olduğun konular üzerinden lütfen sonraki videolarımız veya daha önceki çekmiş olduğumuz videoları da muhakkak ziyaret et. Daha önce bilmiyorsan eğer hemen söyleyeyim. Ben İrem Oturaklıoğlu Kaya. Sana videolarımda senin hissettiğin, senin yaşadığın konuları tek tek ele alıyorum. Hiç kimse ilişkisine başladığında yahu bir gün ayrılacağız, bir gün ayrılık yaşayabiliriz diyerek başlamıyor ilişkiye. Ancak ne yazık ki bazen durum ayrılık noktasına geliyor. Yani bir aldatılma yaşanılıyor, sadakatsizlik yaşanılıyor, sevgi tükeniyor, sevgi bitiyor, hakaret işitiliyor ve orada diyorsun ki ya buna daha fazla katlanamam, ben ayrılıyorum, bitti. Ama sonra ayrılamıyorsun. Sonra tekrar eve geri dönüyorsun. Sonra tekrardan sarılıyorsun. Geçer diyorsun, düzelir diyorsun, bekliyorsun ve de beklenti içerisine giriyorsun. Düzelecek beklentisi. O kadar çok kişi var ki ilişkimdeki sorunlar bir gün düzelir, bir gün geçer, bir gün değişir beklentisiyle birlikte ilişkisinde sürüncemeli bir şekilde sürünen, ilişkisindeki sorunların kat kat katlandığını gözlemleyen o kadar çok kişi var ki, hatta belki de bu kişi sensin. Ne oluyor da ayrılamıyorsun? Ne oluyor da kurtulamıyorsun? Bak burası çok önemli. Şimdi bazılarınız biliyorum ki ya İrem Hanım kaç yıllık evlilik var, çoluk var, çocuk var, nasıl ayrılalım? Nasıl kurtulayım ki ben bu adamdan? Nasıl kurtulayım ki ben bu sevgisiz kadından? Bazılarınız bunu diyor, biliyorum. Zaten ayrılığın önünde eğer evliysek ve de çocuğumuz varsa en büyük engel çocuk oluyor. İrem Hanım çocuk engel midir demeyin, ayrılmak söz konusu olduğunda. Bundan bahsediyorum. Burada çocuğu düşünüyoruz, diyoruz ki anne ve babasıyla birlikte yetişsin, birlikte mutlu olsun. Fakat sen evinde şiddet görüyorsan, hakaret görüyorsan, eşin eve çok geç bir şekilde gelip sana tekrardan bir masa kurdurtuyorsa eğer, ya da aldatılıyorsan, bunu biliyorsan, tekrar tekrar fotoğraf görüyorsan, her defasında başlarda söz veriyorsan ama sonrasında sen bu durumu sineye çektiğin için artık bunu ulu orta yerde yapıyorsa, Ve sen diyorsan ki arka planda ama İrem Hanım çocuğum var, çocuğumun mutluluğu diyorsan bil ki senin mutsuz olduğunu en iyi bilen kişi senin zaten çocukların. Eskiden yapılmış bazı araştırmalar bize şunu gösteriyordu. Anne babası ayrılmış olan çocukların ilerleyen süreçte bir takım bozukluklar yaşayabileceğini, bir takım sorunlar yaşayabileceğini ve şunu varsayıyorum. Sen bu araştırmaları zaten bildiğin için belki de ayrılmaktan endişe duyuyorsun. Ama yeni yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor. Evin içerisinde sadakatsizlik, şiddet, hakaret, sevgisizlik, iletişimsizlik olan birlikteliklerde çocuk bunu gözlemliyor ve çocukta bir takım bozukluklar ortaya çıkıyor. Karşıt gelme bozukluğundan madde bağımlılığına, uyku bozukluğuna, yeme bozukluğuna birçok sorun yaşanılabiliyor. Ya da şunu bile sadece söyleyebilirim. Bir çocuk senin evinde büyüdüğünde nasıl bir ilişki yaşanmaması gerektiğini deneyimliyor ama böyle bir ilişkinin kurbanı olarak kendi ilişkisini yöneltebiliyor. Bu yüzden eğer ki boşanamam İrem Hanım çünkü çocuğum var, ayrılamam diyorsan eğer çocuğunu düşün, öyle karar ver. Çünkü burası çocukları düşündüğün bir noktada belki de tam tersi noktada hareket etmen gerektirdiğini sana gösteriyor. Bir diğer noktamız ise şu. Genellikle şunu deriz. İrem Hanım, ben bu ilişkiye çok emek verdim. Şimdi başka bir kadınla mutlu olmasını kaldıramam. Ben onu bu hale getirdim. O benimle evlenmeden önce giyinmeyi bilmezdi, konuşmayı bilmezdi. Ben onu resmen ilmek ilmek işledim. Şimdi de nasıl onu başka kadınlara bırakırım yahu? Bazılarınız böyle söylüyor ama şunu bilmeni istiyorum. Sen eşine değil, sen emeğine aşıksın. Sen vermiş olduğun emeğinden ayrılamıyorsun ama bir yandan eşinin mutluluğunu izleyip kendin mutsuz oluyorsun. Yahu bu hayat sana bir kez veriliyor. Emeğime aşığım diyerek geçmişe tutuklu kalmamalısın ve bugün ve bugünden sonrasında sana bahşedilen hayatı doyasıya yaşamalısın. Bu ilişki bazında değil sadece. Birisine karşı kendini mecbur hissetmemek bir özgürlüktür. Bunu unutma. Veya şu oluyor. İrem Hanım, ne zaman ayrılığı düşünsem sanki böyle içimden bir şeyler kopmuş gitmiş gibi hissediyorum. Bakın beynimizde aşık olduğumuzda dopamin hormonu salgılarız ve dopamin hormonu aynı zamanda bağımlılıklar söz konusu olduğunda da salgıladığımız bir hormondur ve dolayısıyla bir bağımlılığımız varsa ve bunun bizden aldığımızda bir yoksunluk hissediyorsak, aşık olduğumuz zaman o aşkın bittiği veya ayrılığı konuştuğumuz noktalarda da dopamine dair eksiklikler hissederiz.
Hal böyle olunca da ne olur? O dopamin eksikliği, mutsuzluk eksikliği bizde şunu oluşturur. İrem Hanım, ben o olmazsa yapamam. Ben nasıl ayrılabilirim ki? Nasıl ayrılırsam mutlu olabilirim ki? Ben onsuz bir hiçim algısını oluştururuz. Sırf bunun olmaması için o zaman ne yapabiliriz? Bize dopamin hormonunu salgılatan şeyler yapabiliriz. İyilik yapabiliriz. Sevdiklerimize sarılırız, oksitosin hormonunu salgılatabiliriz. Ya da yürüyüş yaparız, endorfin hormonu salgılatabiliriz. Bizi ne mutlu ediyorsa, bizi sadece bir kişi mutlu etmiyor bu hayatta. Ama başka bizi kim, ne, neler mutlu ediyorsa onları bulur ve onları yaparak tekrar bu dopamini tekrarlayabiliriz. Bir de ayrılamıyorsun çünkü neden biliyor musun? Konfor alanının dışına çıkamıyorsun ve konfor alanına baktığımızda eşin senin bu zamana kadar güvendiğin, bu zamana kadar paylaşımda bulunduğun, bu zamana kadar anı biriktirdiğin bir kişi ve dolayısıyla güvendiğin bir kişi olduğu için onu bir anda terk edemiyorsun, onu bir anda bırakamıyorsun. Veya bazen şu da oluyor, o kadar çok anı biriktirmişsin ki ayrıldıktan sonra bu anıları hatırlamak sana zarar verecek ya da acı verecek diye düşündüğün için bu acıya katlanamam diye düşünüyorsun. Şimdi bu video sana ya lütfen ayrılın, boşayın şu kocaları, boşayın şu hanımları şeklinde bir video değil. Yanlış anlama. Ama biliyorum ki evliliğinde ne yazık ki zulüm gören, şiddet gören, hakaret işiten, evliliğinde sevginin bittiği ve hor görülen veya evliliğinde cinselliğin tecavüz noktasına geldiği çok fazla kişiler var ve bu noktada özellikle de sadakatsizlik de yaşanılıyorsa eğer, bazen dik bir duruş sergilemek başta böyle hafif bir acı verir ama sonrasında çok kuvvetli bir rahatlık sağlayacaktır. Sadece bazen bir karar vermek için birisinin bizim elimizden tutmasına ihtiyacımız vardır. Bu videoda senin evliliğinde bir zulüm varsa eğer, bu video senin elinden, gönlünden, zihninden tutunduğumu göstermek için çekmiş olduğum bir video. Umarım beğenmişsindir. Umarım sebeplerini öğrenmek seni biraz da olsa harekete geçirebilir. Çünkü kendine değer verirsen değerli, kıymetli ve hak ettiğin hayatı yaşayabilirsin. Beni dinlediğin için sana çokça teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda belki de ayrılık sonrası nasıl toparlanabileceğini daha iyi öğreneceksin. Çokça teşekkürler. Hoşça kal, sevgiyle kal.